İkinci sene biraz daha büyüğünü diktim. Maalesef o da kırıldı. Üçüncü sene etrafını işte ağaçlar dikip böyle daha büyük koruma altına alarak yaptım falan. Maalesef onlar da kırıldı. Ondan sonra bıraktım dikmeyi. Aslında senede 1000 ağaç demek çok iyi bir sayıydı. Yani yetişebilseydi ama maalesef ağaçlarımızı koruyamadık. O yüzden üzülüyorum yani. Fide dikmek çok önemli. Peygamber Efendimizin bir hadisi var. Yarın kıyametin kopacağını bilsem bile elinde bir fide varsa onu bugün dik demiş. Çünkü bizim bu fidelere ihtiyacımız var. Bu dünyanın geleceği için. Bak yarın kıyametin kopacağını bilsem bile o fideyi dik demiş. O yüzden bugün yapılan iş çok değerli. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Kızlarıma yardımcı olun. Can suyunu niye kızlar versin? Çünkü kızlar bizim başımızın tacı, değil mi? Hadi bak.
Başkanım bu bizim 11E sınıfımız.
Yavaş yavaş üstünüze dökmeyin. He.
29 kişiler. Hepsi beraber bugün okulumuza 11 adet fidan bağışladılar. Bunların hepsini kendileri diktiler.
Vallahi.
Hı hı.
Vallahi. Aferin çocuklar. Tebrik ediyorum. Vallahi gurur duyuyorum.
Başkanım şöyle geçin bir fotoğraf alalım mı?
Hadi siz de gelin hep beraber.
Öğretmen hocam siz de.
Hadi.
Gel tabii canım Duygu hocam.
Biz de mi?
Gelin. Hep beraber ya gelin. Hatta erkekleri gel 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 onlar.
Suyu aldırayım mı? Ne bileyim öyle duruyor ama.
Onu alsak mı Çocuklar.
O suyu oradan alır mısınız? Şey abi gel çök abi çök çök çök. Sol diz. Aslan parçaları.
Hocam kenarda kalmayın.
Sol diz beyler, sol diz, sol diz. Sakat ekrem yok.